İmam-ı Rabbani Hazretleri beşinci bölüm. Resulullah'a ve onun yoluna kavuşturan eşsiz bir kılavuz, kalplerin güneşi, gönüllerin tabibi olan İmam-ı Rabbani Hazretlerini anlatmaya devam ediyoruz. Allahü Teala'nın bu büyük evliyasının en büyük kerameti Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yolda Resulullah'a, onun sünnet-i seniyyesine tabiyette istikamet üzere olmasıdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu hususu şöyle özetlemektedir ki bu muazzam bir ifadedir. Bizim yolumuzun esası bid'atleri ilga yani yok etmek ve sünnet-i seniyyeye tam tabiyettir. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin yazdığı ve ilim, marifet ve sırlar hazinesi olan eşsiz eser Mektubat-ı Şerîf'i anlatmadan önce bir büyük evliyanın bu eserle ve bu eseri çok okuyanların kavuşacağı nimetlerle ilgili yazmış olduğu aşağıdaki satırlar pek büyük bir manevi hazinenin haritası gibidir. Öyle kitaptır ki o misli İslamiyette ne mazide yazılmış ne yazılır atide. Kur'an'dan, hadislerden sonra gelir bu kitap. Herkese var içinde kendine göre hitap. Bir kalp ki bu manayla meşgul olur her zaman, elbet imdada gelir bir gün bunları yazan. Silsile-i Aliyye adı verilen büyük evliyalar zincirinin en büyük halkalarından ve İmam-ı Rabbani Hazretlerinin oğlu olan Muhammed Masum Hazretleri Mektubat eseri hakkında babamın her bir mektubu bir büyük deryadır ki sonu görünmez onun diye buyurmuştur. Yine Silsile-i Aliyye evliyalarından olan Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerinin evliyalık ve nübüvvet yollarının kemalatını ve inceliklerini bildirmekte bir eşi daha yoktur diye ifade ettiği Mektubat-ı Şerif kitabı bütün Silsile-i Aliyye büyüklerinin her gün okuttuğu eşsiz bir eser ve içindeki manevi hazinelerden haberler verdiği evliyanın sohbetlerinin feyz menbaı, kaynak kitabı ola gelmiştir.
Kıyamete kadar ilahi nurların yayıldığı, muhabbetle okunduğunda büyük velinin feyizlerine kavuşulması saadetine vesile olan ve üç ciltten oluşan Mektubat-ı Şerif kitabı İmam-ı Rabbani Hazretlerinin idraklerin dışında olan büyüklüğünün en büyük habercilerindendir. Mektubat-ı Şerif eseri devlet başkanlarına, valilere, evliyalara, İslam alimlerine, talebelerine gönderdiği mektuplardan derlenen ve içinde ancak büyük evliyanın anlayabileceği manevi makamlardan, hallerden ve sırlardan söz etmesinin yanında Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına riayetin insanı iki cihanda saadete kavuşturacağı, Resulullah'ın güzel ahlakı, dünyanın geçici olduğu, nefsin ve ruhun ne olduğu, eshab-ı kiramın hepsini sevmek gerektiği, ehli sünnet itikadı dışındaki bütün yolların dalalet ve felaket olduğu, evliyaullah'a muhabbetin şart olduğu, bid'at ehlinden uzak durmak gerektiği, sünneti ihya etmenin bu yolun esası olduğu, evliyanın sohbetinin ve kitaplarını okumanın en büyük bir hazine olduğu, Allah için sevip Allah için buğz etmenin imanın esaslarından olduğu, İslamiyete mal ve canla hizmet etmek gerektiği, evliyanın keşflerinin İslamiyete uyması ölçüsünde isabetli ve doğru olduğu, ibadetlerin hakikatini ve nasıl kâmil bir şekilde yapılacağını delilleriyle açıklayan bir eserdir. Ayrıca evliyanın sözünde rabbani tesir vardır. Düsturunun şaşmaz ölçüsüyle Allahü Teala'nın ve Resulünün ve eshabının ve evliyasının muhabbetini kalplere nakşeden, kıymeti ölçülemeyecek değerde bir eşsiz eserdir Mektubat-ı Şerif kitabı. Bu eserle ilgili gönüller tabibi, tasavvuf bilgilerinin mütehassısı ve Silsile-i Aliyye evliyalarının otuz beşinci halkası olan Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurdu ki: Kur'an-ı Kerim'den ve hadis kitaplarından sonra İslam kitaplarının en üstünü İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatıdır. İslam aleminde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatı kadar kıymetli bir kitap daha yazılmamıştır.
Yüz binlerle evliyanın Efendimiz aleyhisselam'ın müjdesi olduğunu haber verdiği ve Sıla künyesiyle de bilinen İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki: Vakit çok kıymetlidir. Kıymetli şeyler için kullanmak lazımdır. İşlerin en kıymetlisi sahibine hizmet etmektir. Yani Allahü Teala'ya ibadet ve taat etmektir. Farzı bırakıp nafile ibadetleri yapmak boşuna vakit geçirmektir. Cennet ile cehennemden başka ebedi bir yer yoktur. Cennete girmek için doğru bir iman ve dinin emirlerine uymak lazımdır.